Merhaba arkadaşlar, günaydın ya da tünaydın diyelim. Nasıl olmuşum böyle uzaktan göstereyim. İşte Nuri Bey tekrar sahalara çıkıyor. Görüşmeye gidiyorum arkadaşlar inşallah. Çalışma gerekiyor zaten biliyorsunuz. Kampüs kolejine gideceğim inşallah bakalım. Anlaşırsak ee, ne zaman hemen başlarım. Çünkü zaten boştayım şu an. Ama biraz farklı mesleğe geçeceğim. Aslında aynı öğretmenlik olacak ama Allah karanlık oldu. Aynı mesleği bu sefer aa, bilişim robotik değil. Ee, eski mesleğimi İngilizce öğretmenliği için gidiyorum. Yani onun için görüşmeye gidiyorum. Bakalım. Çok konuşmadan yola çıkayım da geç kalmayayım. Mülakatta geç kalırsa o kadar ne kadar ciddiyetsiz <laughs> oldu. İşimi hemen kaybederim ama dua edin arkadaşlar. İnşallah olumlu olur. Evet arkadaşlar, görüşme nasıl geçti? Harika. Yani Nuri, Nuri, <laughs> Nuri Bey hemen sahaya geri dönüyor arkadaşlar inşallah. Hatta pazartesi başlıyorum. Ee, velilerimizle görüştüm. Ee, tabii ki öğrencilerimle daha görüşmedim. Arkadaşlar anlaştık. Yani öğretmenliğe devam ediyorum. Yalnız bu sefer farklı bölümden devam edeceğim ki bunu da zaten söylemiştim. İngilizce öğretmen olarak devam edeceğim. Biliyorsunuz zaten ben hem bilişim hem İngilizce öğretmen hepsi e, yetki belgelerim var. Yani okuduğum bölümler bunlar. En son işimden robotik kodlama bilişimdeydim. E, karar verdim. Bilişim değil de daha böyle İngilizce'de tekrar dönmem lazım. Aslında ilk İngilizce başladım. iki sene, üç sene falan. Sonra robotikte de iki sene devam ettim. Tekrar İngilizce'de. Ve seve seve sevdiğim öğrencilerimi pazartesi sabırsızlıkla bekliyorum. Anaokul, ilkokul, lise, ortaokul yok. Ee, tabii ki yani okulu yani e, ilkokul, anaokulu hepsi var. Ama şu an gireceğim e, şubeler bunlar. Okulda kampüs kolej inşallah. İnşallah bir değişiklik bir şey olmazsa. Pazartesi inşallah Yeni Mahalle şubesinde, kampüs kolejlerinde öğretmenliği görevime başlıyorum. Şimdi niye durdun diyeceksin. Araba kullanmıyorsun, eve gitmiyor musun? <laughs> Eve gidiyorum ama sevdiceğim hamile karıcığımı aşerdi tatlı. Şurada fotoğraf göstereyim size. Savaş'tan, San Sebastian mi? Sebastian. Tatlının adı yani. San Sebastian nedense bilmiyorum. Hiç de araştırmadı, hiç de ilgi çekmedi. Ne bileyim isim belki biri yapmıştır, adı da San Sebastian. Siz bilirsiniz herhalde. Sebastian tatlısı neden San Sebastian tatlı denildiğini bilenler yazsın yorumlarda, görelim size. Çok mutluyum. İnşallah böyle hayırlı uğurlu güzel bir sene geçiririm yeni okulumda. Ee, şimdi San Sebastian tatlı burada pastaneler var da oraya bakacağım. İnşallah var. Yoksa bilemedim. Baka baka eve kadar gideceğim işte. Evet arkadaşlar, aldım e, tatlımı ama San Sebastian'ı <laughs> bulamadık. Pasta, pastaneci çocuk burada buralarda bulamazsın bunu abi diyor.
Aradım Fatma Hanım'a da farklı bir şeyler aldık. Sütlaç ve pasta gibi bir şey aldık. Bakalım beğenecek mi? Ben de karnım aç. Dün yemek yaptı da dün akşam biz dışarıdaydık Alim'le. Gidelim çünkü yemeğimizi yiyelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ıspanaklarımla birlikte giriş yaptım. <laughs> E, Alim uyudu. Ben de uyumuşken şöyle ıspanaklarımı doğrayayım. Çünkü asla rahat vermiyor. E, lip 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 deyip onları koparmak ve yemek istiyor. E, ben de uyurken hemen ıspanaklarımı doğrayacağım. Yemeğimi ocağa koyacağım. Evimi toparlayacağım. Sonrasında aşı olmam gerekiyor. Sağlık ocağına gideceğiz. Böyle bir günümüz olacak. Evet, şimdi ıspanaklarımı doğradım. E, sonrasında soğanımı da doğradım. Yemeğimi yapmaya koyulacağım. Yalnız benim kocam bildiğiniz üzere Afrikalı ve etsiz hiçbir şey yemez. Bunun içine e, et doğrayacağım biraz da. Et koyacağım. Yalnız e, etimi haşladım öncesinden. Yani dün haşlamıştım etimi zaten. İki parçaya bölmüştüm. Birazını dünkü yemek için kullanacağım. E, birazını da bugünkü yemek için kullanacağım. Şimdi biraz da etlerimi doğrayayım, içine atayım. E, yemekle birlikte de pişsinler. Soğanım azıcık pembeleşsin. Evet arkadaşlar, şimdi etlerimi doğradım. Ee, biraz da sarımsak attım. Şöyle etlerle biraz kızartacağım bunu ki e, etlerde kızarma tadı olsun. <laughs> Yani nasıl söyleyeyim, haşladığım et, etin e, tadı çok güzel olmuyor ama kızar, kızaran etin tadı daha güzel oluyor. O yüzden şöyle hafif bir kızartacağım soğanlarla birlikte. Sonrasında hemen ıspanaklarımı atacağım. Onları öldüreceğim. Zaten ıspanaklar bildiğiniz üzere hızlı pişen bir yem, şey, sebze. O yüzden etler çok kızarmamış olacak. O yüzden hani çok pişmemiş olacak. Burada etleri iyice pişireyim yani. Şimdi yemeğe çok azıcık bir şey domates attım arkadaşlar. Ee, salça attım. Baharatını attım. Ee, bir de eti dediğim gibi kaynatmıştım ya, onun suyu var. Suyunu ekleyeceğim şimdi. Sonra yemeğimiz hazır. Alimle hazırlanıp aşıya gidiyoruz. Çünkü Alim uyandı. Evet, biz çıktık dışarı. Şimdi sağlık ocağına doğru gidiyoruz. Evet. Efendim canım. Efendim kardeşim.
Efendim.
Açılıyor.
Efendim.
Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim canım.
Baba gitti.
Evet baban gitti anneciğim. İşte gelecek ama, tamam mı?
Anne.
Sen elimi tut bırakma, tamam mı? Tamam. Ben korkmuyorum zaten. Ama bırakma elimi ama. Düşersin. Hadi gel.
Coming.
Kamin evet. Hoppa. Hop. Araba geliyor, bekle. Ne var orada Ali? Hadi dümdüz yürüyeceğiz, yürü. Hadi yürü anneciğim, yürü yürü. Working. Şu an benim taklidimi yapıyor, biliyor musunuz? Bakın. <laughs> Sen anneyi taklit mi ediyorsun ha?
Anne takmıyorum.
Etmiyorsun, tamam.
Yok.
Bak bak bak. Evet biz geldik.
Yok.
Alim'in elini yüzünü yıkadık. Üstünü çıkardı.
Yok. Yok. Yok.
Yoğurt ye önce hadi.
Yok. Yok.
Ee, yemeğimiz hazırdı zaten.
Yok.
Alimin de karnı acıktı.
Yok.
Ben de o yüzden yemeğini koydum. Çok yoruldum arkadaşlar. Alim'i yürümeye ikna etmek. Çünkü kucağıma alamıyorum artık. Çok ağırlaştım. Ee, yürümeye ikna etmek çok <laughs> zordu. Kucağıma gelmek istiyor. Öyle ikna ede ede geldik. Beğendin mi Alim yemeği? Beğendi yemek, duydunuz mu? Biraz sıcak mı? Bekle anne.
Ali,
Evet arkadaşlar, benim kötü kocam Nuri geldi.
it's leak. We don't eat it like that. Arkadaşlar merhaba. Bugün size giriş yapamadım. İlk iş günüm, sadece story attım, gördün mü?
<laughs> Evet.
Çünkü gerçekten çok heyecanlıdır, çok yorucudur.
Alışveriş yaparken çekmedin mi video?
Yok canım, neresi? Sen o kadar alışveriş liste gösterdik. Arkadaşlar şu alışveriş listeye bakın. Ben bile aldım aldım sonra bırak dedim. Çık ya. Gerçekten belki bazı şeyler de almadı. Bitmiyor ya. Sanki böyle mahalleye yedirecek mi? Her şey bir de çilek çilek mi çiçek mi ne koymuş başına.
Vallahi arkadaşlar.
Ama bayağı almış bakın arkadaşlar liste.
Beş poşet oldu.
Ama Alim sen buraları böyle yaparsın olmaz.
Arkadaşlar dedim böyle madem iş görüşme giderken dualarınızı istedim, ne bileyim size haber verdim. İşte aldığımda da size haber vereyim dedim. Nasıl? Tamamen olmuş oldu. Hem de bu video o videoda eklemiş olurum. Size paylaşırım bu güzel haberimiz. İnşallah hayırlısı olsun. Başladık bugün. Yarın da devam edeceğiz ondan sonra ondan sonra. Tabii ki pandemi de var ve Fatma Hanım'ın hamileliğinde gerçekten öğretmenliğe başladım. Çünkü zaten öğretmenliğe her zaman kapılarım var benim zaten. Çünkü yani hem istersen robotik kodlama öğretmeni yaparım, istersen İngilizce öğretmenlik yaparım. Hepsi bütün e, mesleklere ve deneyimlerim de var. Çünkü bu devrede deneyim istiyorlar. Ben zaten işten çıkıp çıkmaz e, başka işi bulacağım. Hatta ben iş bile başvurmadım, teklif bana <laughs> geldi. Yani böyle şeyler emindim. Tamam, o yüzden diğer taraftan iş çıktım zaten. Ama tabii ki başka şeyler de düşünüyordum ama öğretmenliğe tekrar döndüm. İnşallah hayırlı uğurlu olur inşallah. Hepinizi kendinize iyi bakın. Seviyoruz sizi. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.